Tamam, o şekilde şey yaparım.
Şahsene yapacak ya nasıl?
Şu, şu bezi de temizle.
O biraz zor oldu.
Şeklini ver, kübe katarsın. Şurada alırız.
Götürmeyeyim mi? Bu kopar, e, kası delikli, ekmek fazla.
Değil mi daha?
Sonra bozarız.
Az kaldı.
Ya ateş yerine koyamam ki.
Bak.
Ay bu koptu kız.
Ateş yerine koysam
Nurdan, Nurdan.
Bayağı bu zehir.
yanar o ekmek.
Atalım değil mi?
Bu da dursun.
Ha.
Çok az çünkü.
Şöyle yuvarlak yapak da çıksın, birleştirsin. Hı hı.
Bu şekilde.
Onu alalım.
Tamam.
Kopsun olsun, onu alacağız.
Tamam.
Şöyle yapayım.
Heh. Tamam, bırakalım. Tekrar.
Kesin mi şimdi değil mi mesela? Yani bu bahçeler kimin olduğu belli mi? Belli bir oran var.
Belli. Belli.
Ne kadar gidiyor ekmeği?
Bunu böyle çarpıyoruz, kurutuyoruz onu, götürüyoruz İstanbul'a.
Evet.
Hoppa. Çıktı fırından.
Kendine bakarız gene.
Hepsi nasıl koyayım? Geçmişten gelen damak zevkimiz. Ee, onun için biz bunu her sene yapma gereği duyuyoruz. Çünkü alışkanlık olduğumuz bir şey olduğu için her sene yapmak istiyoruz yani. Bilen herkes tatmak ister bunu. Kendimizin yapması daha zevkli bir şey tabii ki. Bozulmuyor. Ee, kurutmamızın amacı da bu yani. Burası köy halka hitap ediyor. Tabii farklı fırınlarımız da var ama burası herkes sıra alır. İşte bugün ben, yarın tarih atarız hatta. İşte bugün benim nöbetimdi, ben yaptım mesela. İşte yanıma yardımcı alırım, bir şekilde diyoruz. İmece usulü bir şekilde hallediyoruz, evet. Yani süresi üç senede gider, beş senede gider, ee, hiç bozulmaz. Artı mesela ben buna buğday unu kattım.
Bildiğimiz için beraberce yapıyoruz. Kuru ekmeğimizi İstanbul'a götürüyoruz. Geri dönene kadar yiyoruz. Geldiğimizde bir daha aynen böyle yapıyoruz.